Stratejik Benlik kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, kariyerinizde sıradanlıktan sıçramaya geçişin zihinsel kodlarını inceleyeceğiz. Nietzsche'nin üst insan kavramı, sadece bir felsefi ideal değil, pratik bir kariyer stratejisidir. Amacımız motive etmek değil, size iç ve dış araçları sağlamaktır. Bir Nietzsche önerisi. Sıradan değerleri aşın, kendi değerlerinizi yaratın. Öğüt ise, kendi ahlakınızın yaratıcısı olun, bunun için başkalarının ahlakının yıkıcısı olmalısınız. Stratejik uygulama önerisi. Kariyerinizde sizi sıradanlaştıran dış beklentileri sorgulayın. Güvenli iş, terfi, takdir gibi kavramlar sizin için anlamını yitirdiğinde, kendi ölçütlerinizi oluşturabilirsiniz. Üst insan, toplumun onayına değil, kendi güç istencine göre hareket eder. Mevcut oyunun kurallarını değil, oyunun kendisini değiştirme cesaretidir. Ki Jung önerisi. Gölgeninizin enerjisini serbest bırakın. Öğüt ise, kabul edilmeyen bir gölge, kader olarak karşınıza çıkar. Stratejik uygulama önerisi. Kariyerinizdeki tıkanıklık, bastırdığınız yönlerinizden, gölge kaynaklanıyor olabilir. Rekabetçilik, hırs, otorite veya yaratıcılık gibi özellikleriniz toplumsal veya içsel baskılar nedeniyle gölgede kalmış olabilir. Bu gölgeyi keşfetmek ve onun enerjisini kontrollü bir şekilde kariyer hedeflerinize kanalize etmek, sıra dışı bir güç kaynağı yaratır. Korktuğunuz yanınız, en büyük potansiyeliniz olabilir. Machiavelli önerisi. Gücünüzü görünür kılacak stratejiler inşa edin. Öğüt ise, bir hükümdarın, kendi güvenliği için düşmanlarını ya yok etmesi ya da onlarla dost olması gerekir. Stratejik uygulama önerisi. Nietzsche ve Jung ile içsel dönüşümü tamamladıktan sonra, Machiavelli size dış dünyada nasıl hareket edeceğinizi söyler. Değerinizi görünür kılın. Rakip olarak gördüklerinizi ya stratejik işbirliklerine dönüştürün ya da onların sizi engelleyemeyeceği bir konuma yükselin. İtibarınız, becerileriniz ve ilişkiler ağınız, gücünüzün somutlaşmış halidir. Duygusal bağlardan arınmış, net ve sonuç odaklı bir strateji izleyin. Sonuç, üst insan, stratejik benliğin tezahürüdür. Nietzsche nihai hedefi verir. Kendi değerler sisteminizin yaratıcısı olun. Jung içsel engeli aşmanın yolunu gösterir.
Gölgenizi kucaklayın. Machiavelli ise dış dünyadaki uygulama kılavuzunu sunar. Gücünüzü stratejik olarak organize edin. Kariyer sıçramanız, kendinize yabancılaşmadan oynadığınız bir strateji oyunudur. Sıradan kariyer, sıradan zihnin sonucudur. Kendi değerlerinizi yaratma cesareti gösterin. Stratejik benlik. Hissettirmeyiz, güçlendiririz.